Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde DIŞHAT PROFİL komutunu tanıtacağım. Dikdörtgen komutunu aldım. Dikdörtgenimi oluşturuyorum. Yine daire bir komutumu aldım. Dairemi oluşturdum. DIŞHAT PROFİL komutuna geliyorum. Gördüğünüz gibi çizgiyi seçtiğim anda bütün hepsini komple buradan kesişim olana kadar seçmiş oldum çizgilerimin. Yine buradaki noktayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi seçtiğim anda mavi bir şekilde görmüş olabiliyorsunuz. Yani dış hattımı, profilimi oluşturmuş oldum. Çizimimden çıkıyorum. Gördüğünüz gibi uzat komutuna gelip buradaki profili kalınlaştırabiliyorum. Gördüğünüz gibi içerideki çizgiyi aktifliğini kaldırarak işlemini yapmış oldum. Gördüğünüz gibi dış hat profili seçerek işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Tekrar tanımla dedim. Dış hat profili sil dediğim zaman ise gördüğünüz gibi silme işlemini gerçekleştiriyor. Veya dış hat profili offset dediğim zaman ise dış hat profili diyorum, seçiyorum. Buradaki işlemi de seçtim. Profili offset dediğim zaman ise buradaki profilimi belli bir mesafede gördüğünüz gibi yine tarafını iki taraf ya da bir taraf diyerek işlem yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi orijinal hattı koru dediğim zaman ise buradaki orijinal hattımı, yani ilk yapmış olduğum hattımı korumuş olacak. Yine gördüğünüz gibi keskin köşelerimi, radiuslarımı oluşturuyor. OK dedim. Gördüğünüz gibi dış hat profilimi oluşturuyor. Çizimden çıkıyorum ve gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kalınlaştırma işlemini gerçekleştirmiş olarak yapmış bulunmaktayım. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.